Konusu Css editörleri. Css editörleri arkadaşlar, genelde her metin düzenleyicisi aslında birer Css editörüdür. Bu bilgisayarınızda bulunan not defteri dahil olmak üzere birçok Css editörü mevcut internette. Benim en çok kullandığım Css editörü ise Notepad Plus, ücretsiz olan ve bizim birkaç ders işlediğimiz Notepad Plus ve sette de aynı zamanda mevcut bu. Ve diğer kullandığım editör ise tabii ki Dreamweaver. Dreamweaver'da en sevdiğim özelliklerinden biri kodları renklendirmesi, ayrıyetten kodları tamamlaması. Yani C'ye bastığınızda color diye yazabiliyorsunuz. Yani bunu normalde Notepad'de color deyip işte renk kodunu falan yazmanız gerekiyordu. Ama Dreamweaver'da C'ye bastığınızda direkt işte color'ı seçip buradan istediğiniz bir renk veya ayrı bir renk yazabiliyorsunuz. Örneğin bir renk seçtik. Ya en sevdiğim özelliklerinden biri bu ama Dreamweaver tabii ki Css satırı arttıkça kasmalara yol açıyor ve ayrı bir sayfada çalıştığınızda hata veriyor Dreamweaver. Windows hata veriyor. Onun için Notepad Plus benim için daha iyi uygun. Ayrıyetten birçok editör var. İşte not defteri dahil olmak üzere dedik. İnternette ücretli olarak sahip olabileceğiniz editörler de mevcut. Ama en çok kullanılan tabii ki belirttiğim üzere Notepad Plus. Fazla durmak istemiyorum arkadaşlar bu konu üzerinde. İstiyorsanız ücretli olarak satın alabilirsiniz. Birçok editörler mevcut demiştik. İstiyorsanız herkesin kullandığı ücretsiz, tamamen ücretsiz olan ve kodları renklendiren, güzel bir çalışma ortamı sağlayan, birçok avantajı olan Notepad Plus kullanabilirsiniz. Bir dahaki derste de kod içinde Css kullanımını işleyeceğiz. İşte basit olarak nasıl kullanılır vesaire, span, div kodlarını tanıyacağız birlikte. Bir dahaki derste görüşmek üzere.